Biraz beden diline girelim.
Ha, evet.
Yani nasıl anlıyoruz yalanı?
Hmm.
Mesela işte dünyada da böyle, Türkiye'de de böyle. Mesela siyasetçilerin de öyle.
Evet.
Mesela hemen kendilerini ele verebilirler mi? Biz izlerken onları mesela fark edebilir miyiz bazı şeyler?
Tabii ki fark edebilirsiniz. Politikacıların ya da bir başka insanın yalan söylediği anlaşılır mı? Çok rahat söyleyeyim. Evet. Çok rahat anlayabilirsiniz.
Kabaca şöyle bir geçersek <clears throat> nasıl anlarız yalan söylediklerini?
Yalanda 3 noktayı Hande Hanım izlemek lazım. Şimdi iki izleme şekli var. Birincisi profesyonel izleme. Hani kameraları alırsınız, kaydı alırsınız, sesini alırsınız. Kayıtları yüksek hızlı kameralarda yavaş seyredersiniz. Yavaşlatarak ve çok küçük kas oynamalarını bile dikkate alırsınız. Mesela ses stresi ölçeri vardır. Normalde sesimiz şu anda herhangi bir baskı yoksa üzerimizde, korkmuyorsak, heyecanlanmıyorsak 12 Hz civarında çıkar. Bir duygu yüklemesi olduğunda işte kaslara fazla yüklenildiğinden sesin stresi, şiddeti artıyor. Fakat bunu çıplak kulakla anlamayabiliriz. Dijital cihazlar çok rahat anlıyor bunu. Şimdi böyle bir profesyonel incelemede zaten yalanla geçirmenin mümkün değil. Ama amatör incelemede 3 şeye bakacaksınız. Bunlardan bir tanesi beden dili. 7-8 yıl önce beden dili eğitimleri alıp bu piyasaya, yani bu işin piyasasına profesyonel olarak girmeye başladığımda hani bir noktadan sonra durdum. O nokta şuydu. İnsan yüzü konusunda ülkemizde hiçbir araştırma yapılmamış. Oysa insan yüzü müthiş bir mesaj kaynağı. Multi mesaj kaynağı. Hatta Paul Ekman gibi araştırmalar 10 bine yakın duyguyu ifade edebileceğimizi söylüyor. 10 bine yakın duygu. Şimdi yalan konusunda yalancının yaşadığı şey şudur. Bir, saklamak istedikleri; iki, size göstermek istedikleri. Dolayısıyla yalancının yüzünde bir asimetri vardır. Yani doğru duyguları tanıdığınız zaman, ben Ayna Ayna Söyle Bana kitabında şunu yaptım. İnsan yüzündeki 43 kası tanıttım. Bu 43 kasın nasıl hareket ettiğini, hatta kameraya bir resim göstersem, evet şurada özellikle şunu havanın da el verdiği kadar göstermek isterim.
Aa, orada evet resimlerim.
Biz buna yüz algoritması diyoruz. Yüz algoritması. Bu çok kaba bir taslaktır, çizimdir. Ama eğitimlerde özellikle bu kasların, lütfen ben size vereyim.
Bir bakabilir miyim?
<clears throat> Kasların doğru duyguda nasıl hareket ettiğini anlatıyoruz. Yani gerçekten sevinç yaşadığında insanda neler oluyor? Yani güvenilir kas hareketleri vardır. Gerçekten korku yaşadığında neler hissediyor? Doğru duyguları yaşadığınız anda beyninizde konuşmayla beden dili eşleştiği için insanların söylediğiyle sergilediğini kıyaslamaya başlıyorsunuz. Yalancının en çok açık verdiği nokta budur. Yani ben buraya geldiğimde Hande Hanım sizinle görüşmekten çok mutluyum dediğimde mutluluk gösteren mikro ifadeleri sergileyemiyorsam bu sadece nezaket ifadesi oluyor.
Neler onlar mesela?
Bir defa yüzümüzde tabii kasların isimlerini sayıp burada Şey yapmak. Mesela zigomatik majör ve minör kaslar var. Bizim göz kapağımızın altından dudaklarımıza kadar giden kastır. Kitapta zaten tanıttım. Gerçek mutlulukta bir defa kesinlikle o kaslar hareket ediyor. Kesinlikle hareket ediyor. Hareket etmediğimizde biz buna politik gülümseme diyoruz. Nezaket gülümsemesi ve sadece ağızla ifade ediyorsunuz. Profesyoneller mutlaka bu kası da gülümsemeye katarlar ki karşıdakine olumlu duygular hissettirmek için. Üzüntüyle ilgili ciddi kaşlarda bizim frontalis kasları var. Üzüntüde mutlaka hareket ediyor. Küçük Emrah'ı düşünebilirsiniz. Kaş uçlarının yükselmesi, insanların %10'u bunu istemli olarak yapıyor.
<laughs> Canlandırayım dedim.
Siz eğer bu olaydan çok üzüldüm dediğinizde o kasları göremezseniz üzüntü laftan ibaret kalıyor. Şimdi yalanı yakalarken benim kullandırdığım, insanlara anlattığım ve kendimin kullandığı en büyük ipucu yüzdeki mikro ifadelerdir. Yüz insanın görmediği bir alandır. Neler sergilediğini ve yüzümüzdeki 43 kas beynimizin sağ lobu ve alt beyin dediğimiz limbik sistem tarafından idare edildiği için, ki limbik sistem çok karışık bir sistemdir. Bütün hatıralarımız, duygumuz, hipokampüs, talamus, hipotalamus her şey orada üretiliyor. Bura bizim kontrolümüz dışında. Dolayısıyla hissettiğimiz şey yüzümüze yansırken frenlesek bile mikro ifadeleri frenleyemiyoruz ve yalanı yakalarken bu mikro ifadeleri tanıtıyoruz. Paul Ekman'ın da bütün dünyada verdiği eğitimlerin temelini bu oluşturur. Yani havaalanındaki güvenlik görevlerine, emniyet uzmanlarına, istihbarat uzmanlarına anlatırken mikro ifadeleri takip edilmesi. Akşam Paul Ekman'ın Snowden var. İstihbarat dünyasında ifşasıyla şu an Rusya'da sanıyorum. Soru sormuşlar. Snowden yalan mı söylüyor şeklinde. Verdiği cevap çok ilginç. Profesyonel inceleme gerekiyor. Yani onu çıplak gözle bile anlamamız çok zor. Mikro ifadeleri elden geçirmemiz lazım. İkincisi, yalanı yakalarken biz sunum alanı dediğimiz el ve kolların hareketlerine bakıyoruz. Yani çok temel hareketler var. Bunu hani bebeğin anne karnında büzüşmesi gibi düşünün. İnsan beyni, yani Serengeti'deki atalarımıza kadar korktuğumuz zaman yaptığımız şeyler var. Yani yumruklarımızı kapatmak, vücudumuzu küçültmek, daha az bir alan kaplamak. Şimdi bu sunum alanında yaptığımız bir şey. Duyguları takip ediyoruz. Ayaklar vücudun en dürüst parçası. Başa uzak olduğu için unutuyoruz. Ve vücudun en güzel enerjisini, halini gösteren şeylerdir, uzuvlarımızdır. Ve oturunca psikolojik görevler başlıyor. Ortopedik görev bitiyor, psikolojik görev başlıyor. Ayakları takip ediyoruz. Tabii bir haftalık bir eğitim bu bizim verdiğimiz. Bir haftalık eğitimde santim santim bu noktaları anlatıyoruz. Bu bittikten sonra bir şey daha söyleyeyim.
Çok ilginç.
Yalancının dil kalıbı var.
Yani yalanı sadece beden dilinden, sözsüz iletişimden anlamıyoruz. Yalancının kelime seçme biçimi, cümle kurma biçimi, bütün bu dil kalıpları ki bunlar da daha çok sorgulardan çıkan bulgulardır. Değişik araştırmalar var. Belki programımız devam ederse onlara da değinirim. Ses tonunu profesyonel olarak takip etmemiz çok zor. Yani bizim çıplak kulakla takip etmemiz. Cümle kalıbı, cümle biçimi ve beden dili bizim dijital cihazlar olmadan takip ettiğimiz en iyi biçim diyebilirim.
Mesela cümle biçimi dediniz. <clears throat> Ne yapıyorlar? Çok uzatıyorlar mı? Düşünüyorlar mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Yalancı cümleyi uzatır mı? Yalancı yalanı hazırsa uzatır. Ama spontane bir yalansa kısa tutar. Şöyle söyleyeyim. Mesela en bariz şeylerden birisi. Bunu
Ya da başka bir konuya atlayıp hemen konunun üstünü kapama gibi diyorsunuz.
Cem Yılmaz'ın stand-up şovlarına da konu olmuştur. Yalancının yaptığı birkaç şeyden bir tanesi sorunuza soruyla cevap vermektir. Bu beyine zaman kazandırmak ve senaryoyu hazırlamak içindir. İkincisi, soru sorduğunuzda alanı genişletir. Yani mesela bu kamerayı kullanıyor musunuz diye sorduğumda kameraman bana bu soruyu herkese soruyor musunuz? Bakın benim bu sorumun cevabı değil bu. Bu zaman kazanmaktır. Yakan top cümleler diyoruz. Yani bana atıyorsunuz, siz topu bana atıyorsunuz. Üçüncüsü sözel uzaklaştırmalar var. Yani hoşlanmadığınız insanlardan konuşurken belgisiz zamir kullanıyorsunuz. Monica Lewinsky konusundan Bill Clinton'ın ifadelerinde resimlere bakıyorsunuz, vücutları birbirine bu kadar yakın insanlar, o kadın diyor, o kadın. O kadar uzak ki yani onu tanımıyorum, o kadın gibi.
Son bir şey soracağım size. Özellikle bunu çok merak ettiğim için sormak istiyorum.
Evet.
Mesela yazı analizi ışığında kişilik profili çıkarma da var.
Hı.
Kitabın içerisinde buna da yer vermişsiniz.
Evet.
Yani ben yazımı yazıyorum. O yazıdan neler anlayabiliyoruz? Mesela yalanın buradan da ortaya çıkabiliyor mu?
Önce kişilik, sonra yalana doğru geçeyim. Bir defa bu polis sorgusunda kullanılan bir tekniktir. İsrail'in Hayfa Üniversitesi'nde bir bulguyla bütün dünyaya yayılmış. İnsanlara kalem veriyorlar ama kalemin ucu strese duyarlı. Yani ne kadar bastırıyorsunuz, elektronik bir kalem, tableti yazıyorsunuz. İnsanlardan iki şey istiyorlar. Bir doğru yazmalarını istiyorlar. Yani ne yazacağınız önemli değil. Kendiniz hakkında doğru yazacaksınız. İkincisi de yalanı yazacaksınız. Yalanı yazdığınız anda kaleme daha fazla bastırıyorsunuz. Kaleme daha fazla bastırdığınız için de yazınız daha koyu oluyor. Şimdi bir yazıyı incelerken kağıda alıyorsunuz. Kağıtta ilk baktığınız şey, kişilik arıyorsanız önce satırı 90 derecelik bir eksenle bölüyorsunuz. Kişinin iyi mi, yazısının iyi mi, sol tarafta mı kalıyor, sağ tarafta mı kalıyor? Sol tarafta kalıyorsa ayrı bir kişilik özelliği var, sağ tarafta kalıyorsa ayrı bir kişilik özelliği. 90 derecelik ekseni çok öne doğru, soldan sağa yazıldığında öne doğru eğiyorsa bu adam sınırlarını taşan, karşıdakinin sınırlarına saygı göstermeyen diktatör diyeceğimiz, dominant diyeceğimiz tiplerdir.
Bu sola doğru hafif,
Yani yazıyı soldan sağa yazdığınızda öne doğru eğilen yazılar.
öne doğru eğilen yazılar.
Evet, ben bunu kitabımda da anlattım. Geriye doğru eğiliyorsa bu daha çok içine kapanık, pasif ve çekingen tipler. 90 dereceye yakın dik açıyla yazılanlar daha olgun tipler. İkinci baktığımız nokta yazının baskı şiddetidir. Belli belirsiz yazanlar yine aynı kişilik özelliğine götürür bize. Şablonlar vardır bu konuda. Çok farklı, yani hani bile bile yapan, içindekilerini saklayan, manipüle eden gibi değişik şablonlar oluşturmuş grafoloji uzmanları. Yazının şiddetini de inceliyoruz. Bir başka incelediğimiz nokta, insanlar satırın başında ya da sonunda ne kadar boşluk bırakıyor. Yani sonuna kadar gidiyor mu kağıdın? Sonuna gelmeden bitiriyor.
Sen sonuna kadar gidiyorsa nasıl kişilik sahibi?
Sonuna kadar giden insanlar daha çok geleceğe yönelik insanlar. Geriye doğru çok yaslanmış insanlar geçmişinden bağlantısını koparamamış insanlardır.
Nostaljik.
Kararlarını alırken geçmişin iziyle, geçmişte öğrendikleriyle aşağı doğru eğilenler vardır. Yazıyı aşağı doğru eğer çizgisiz kağıtta yazarsanız, yukarı doğru eğilenler daha çok hayal gücü yüksek, yükselmek isteyen, bir şeyler yapmak isteyen, aşağı doğru eğilenler direkt kabaca, hani kariyerinde çok ilerlemeyi düşünmeyen, statik, mevcut durumu korumaya çalışanlar gibi. Şimdi yazının eğimi, şiddeti, satır kullanma biçimi, bütün bunları inceliyoruz. Bunları geçince belli harflerin incelenmesi var. Yani her harf değil.
A'yı nasıl kullandı? E'yi nasıl çizdi?
Mesela Y harfi, G harfi gibi. O aşağı doğru kuyruğu nasıl yapıyorsunuz? Mesela çok geniş kuyruk yapanlar hayal güçleri çok yüksek insanlardır. Baktığımızda. Kuyruğu yapmayan, düz çizenler daha hayal gücü kıt insanlardır.
Kesiyor.
Mesela T çizgisini yaparken koruma şeklinde yapanlar daha koruyucu, yukarı doğru yapanlar daha atak.
Bunlar aslında çok güzel. Yani psikolojik özelliklerini aslında anlatıyor oluyorsunuz ama benim en çok ilgimi çeken son olarak hem yalan hem de hastalıkları bile oradan bulabiliyor olmanız.
Evet, kesinlikle. Yalan. Evet. Evet, hastalıklar, özellikle kalple ilgili hastalık diyorum çünkü kalbin çalışması bizim nabzımızı, kan akışımızı, kan tansiyonumuzu kontrol ettiği için direkt elimize etki ediyor. Yani belki bir akciğer hastalığını yazıdan bulamazsınız ya da ortopedi hastalığını, ortopedi bulunabilir ama. Yani belli noktalarda düşünüyorum.
Öyle mi?
Kulak, burun, boğaz rahatsızlığını bulamazsınız ama kalbi bulabiliyorsunuz. Yani özellikle kalp krizi riski geçirenleri, hatta Amerikan başkanlarından yanlış hatırlamıyorsam Eisenhower'ın kalp krizi geçirmeden doktoru söylüyor, yazısına bakıp bunu söylüyor. Şimdi yalancı ile ilgili yazısından sadece yazı incelenmiyor, İfadenin içeriği de inceleniyor ama yazıda en çok inceledikleri, adli kolluk kuvvetlerinin incelediği yazının şiddeti ve normal yazısıyla kıyasladığınızda çok bozuk ya da düzgün yazıp yazmaması. Buna bakıyorlar.
Süper bilgiler.
Yazının yazılma şekli, yani resmini, grafoloji yalanda çok kullanmıyoruz. Daha çok kişiliği okumada kullanıyoruz.
Kişilik analizini ama belki de ona yardımcı olarak ileride daha da fazla araştırılacak ve bu konunun öne çıkacağını düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Evet.
Çok güzel bilgiler verdiniz.
Evet.
Valla ayağınıza sağlık, sesinize sağlık. Ne güzel şeyler anlattınız. Bu arada yalan söyleyelim mi, söylemeyelim mi?
Söyleyin.
Söyleyin. Valla ben söylemiyorum.
<laughs> Gerekmedikçe söylemeyin. <laughs> Evet.
Gerekmedikçe söylemeyin. Bence en güzel sözcüğü bulduk.
Gerekmedikçe.
Gerekmedikçe yalan söylemiyoruz.
Evet.
Hayatınızda hep doğrular olsun. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Az sonra burası hafta sonunda müzikle devam ediyoruz.